İyi akşamlar değerli izleyenler. Business Cup T V'ye Tags Güvenlik elli birinci dakika programına hoş geldiniz. Yarı final heyecanını yaşayacağız. Çeyrek finalleri geride bıraktık İzmir'de. Bu maçları değerlendireceğiz. Geçen hafta veda etmiştik sizlere ama bir kez daha karşınızdayız. <laughs> Armağan'cığım hoş geldin.
Aynen. Abi şeyleri e, değerlendirmeleri yaptık ki patlarsak gelmeyiz diye yani garanti alalım dedik.
Evet.
Patlamayınca çıktık.
Evet. Rahat rahat da konuşmuştuk.
Ya bir, bir elemde patladık.
Bitti. O, o kadarcık şey kadı kızında da olur.
O kadar da olur yani. Tabii. <laughs> Aynen öyle.
Hata.
Baktık çok patlamadık dedik çıkalım bu haftada.
Evet. Ee, Elem ama bizi yanıltmaya devam ediyor.
Ama söylediler yani bizim takım iyi dediler hatırlıyorsan geçen hafta.
İddiaları devam ediyor.
Gideceğiz dediler. Dedikleri gibi de yapıyorlar.
Her hafta da şey diyorlar ama. Favoriyi yendik, favoriyi yendik. Haklılar.
Aynen.
Bu hafta da aynı şeyleri söylediler. Favoriyi yendik dediler.
Aynen.
Vallahi Allah korusun bu hafta oynayacakları rakibi biraz sonra değerlendireceğiz.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, ekranlara getirelim mi? Sonuçlar var mı Kaya elimizde?
Getirelim.
Ee, ekranlara geliyor. Sonuçlar Aksel, Vakıfbank, Vakıfbank üç iki kazandı.
Aksel.
Baylan, Yatsan'ı dört iki ile geçti. Gürmar, Bucamar karşısında haftanın en farklı skorunu üretti. altı iki kazandı. C M S Elem mücadelesinde Elem'in iki birlik galibiyetiyle tur atlayan taraf oldu Elem.
Hı hı.
Başlayalım mı? Ne diyorsun?
Başlayalım abi tabii.
Vakıfbank, Aksel üç iki kazandı.
Bizim maçlar cumartesi olunca ben pazar boşluk evde izleme şansı buldum e, genellikle.
Zorlandı Vakıfbank herhalde.
Tabii tam izleyemesem de yani yarım yamalak oldu biraz. Haliyle pazar günü bir iş, bir iş çıkıyor, bir şey çıkıyor. Sonra bir daha tekrar izledim maçları. Ama keyifliydi İzmir'de hava da güzeldi. Böyle bir bahardan kalma tatlı bir hava vardı sanki çok soğuk değil gibiydi. Öyle sezimledim ben. Ankara iyiydi bu hafta yani bizim de fena değildi.
Fena değildi.
Ee, öyle bir havada da futbolcular keyifliydi. Zaten böyle dolu dolu geçen üç maç var açıkçası. Gürmar maçı en rahat maçlardan birisiydi. Skor da ortada ki oynadıkları futbolda bunu gösteriyor Gürmar'ın. Bu da güzel maçlardan birisi de Aksel. Vakıfbank için biz Vakıfbank'ı değil mi favori gördük?
Evet.
Aksel yani Fena da oynamadı aslında. Maç üç ikiye de getirdiler. Ya bu maç için de böyle iki takım da kötü oynadı diyemeyiz. İki takım da çok iyiydi. Ama İzmir'de haftalardır e, en büyük sorun çok faul oluyor. Oyun çok duruyor. Ankara'ya kıyasla hakikaten böyle dakika başı faul oluyor gibi geliyor bana. İnanılmaz fazla düdük çalıyor. E, hakemlere Allah sabır versin. Hakikaten işleri çok zor ya.
Çok zor. Yani orada her hafta söylüyoruz.
Çok onlar futbolculardan daha çok yoruluyordur.
Sahanın e, dar olmasından kaynaklı bence iç içe oynanıyor. Oyun çok fazla temaslı oynanıyor doğal olarak.
O da olabilir, doğru. Doğru.
Yani Ankara'daki sahada evet sekizlerden oynatıyoruz ve yani oyuncular koşmaktan bitap düşüyor adeta.
Doğru doğru, bak bu etken doğru. Biz daha geniş sekizlerden oynanıyor bir de. Evet, doğru.
Yani ciddi manada efor sarf ediyorlar. Dolayısıyla oyuncuların çok birbiriyle yan yana gelme şansı da az oluyor.
Doğru. O da etken.
Bunun etkisi olabilir.
İki hakem iyi ki var yani İzmir'de. Yoksa bir hakem olsa yani acayip zorlanır.
Evet. Çok zor. Kan gövdeyi götürür <laughs> o derece yani.
Vallahi çok zorlanır. Hakemler de maşallah iyi de yönetiyorlar. Ben beğeniyorum açıkçası. Ee, kararları yani yüzde seksen yüzde doksana yakın doğru ya genellikle. Öyle maçlar çıkartmak da zordur.
Tabii.
Ee, Aksel tarafına bakınca yani Erol Kaptan, Aslan yine iyiydi. İyi işler yaptılar. Tolga çok iyiydi. Batuhan çok net fırsatları harcadı takım adına. Özellikle üç bir iken e, kaçırdığı goller var. Vakıfbank cephesinde maç zaten frikikten gollerle başladı adeta. İki taraf da frikikten güzel goller attı. Gökhan'ın da frikiği yine iyiydi. Ee, ama yani bu futbol Vakıfbank'ı böyle finale taşır mı taşımaz mı noktasında beni bir hep en başından beri böyle yani hani çok güveniyordum onlara.
Soru işareti var.
Ben daha ilk haftada demiştim hatta.
Vakıfbank ilk başladığında bir, bar, bir parmak bal çaldı.
Evet, bal çaldı aynen.
Hepimizin ağzına.
Oynadığı futbolla da çaldı bunu.
Orada kaldı.
Fark atmışlardı ama hani sonrasında inanılmaz bir düşüş var.
Evet. Aklına şu geldi mi Armağan bu maçı izlerken? Ya bu maçı Aksel de kazanabilirdi.
Tabii tabii kesinlikle kazanabilirdi.
Değil mi? Şüphesiz düşünüldü bu.
Kesinlikle. Evet.
Yani herkes düşünmüştür bunu. Çünkü çok bariz ne oyun üstünlüğü ne skor üstünlüğü anlamında Vakıfbank'ın ortaya koyduğu bir şey yoktu aslında.
Hı hı.
Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yani bir de e, İlker de herhalde kaleci yedikleri goldeydi. Bir enteresan biçimde barajı geçip önüne atlamaya çalıştı topun. Gördün mü onu? Ben ilk defa öyle bir tercih gördüm ya.
Ben şimdi e, not aldım buraya. Dedim ki e, kalecinin ne yapmak istediğini anlayan beri gelsin.
Aynen öyle.
<laughs> Yani hani bir ışık mı gördü acaba?
Çok enteresan bir tercih oldu yani. <laughs> Ya içinden gelse barajın içinden geçip şöyle bir atlayacaktı topa doğru uçarak.
Yani bir aksakallı dede gel mi dedi? Yani o hareketin manası neydi? Ben mesela yüzlerce maç anlattım.
İlk defa öyle bir tercih gördüm ben.
Yani az çok futbolda izliyoruz.
İlk defa böyle bir hareket gördüm.
Bir de dört kişi var barajda.
Evet. Yani dağılın lan deyip hani verin topu gidiyorum diyecekmiş gibi bir saldırdı aslında.
Aynen. Kalede dursa bence kurtarırdı o topu.
Yani kurtarsa hakem bence tekrar ettirirdi. Çünkü topa vurmadan sen barajın önüne geçiyorsun. Baraj ihlali yapıyorsun yani.
Bir de o var. Evet, barajı ihlali de yapıyor. Hayır, hayır, zaten çıkmasaydı diyorum.
Ya bunun manası nedir?
Kalede dursaydı hareket etmese de o, tut- o topu tutardı.
İşte hani
Yavaş geldi.
tutardı. Aynen öyle.
Kalede olmadığı için gol oldu.
Yani anlamsız bir <laughs> hareket. Enteresan.
Zafer'le Serdar yine e, iyi işler yaptılar. Bu ikili ileri uçta zam yani ama şöyle de bir durum da var. Top ayağına geldiğinde bir şey yapıyorlar. Yani topa meyil yok genellikle. Tamam, savunma işini de bir şekilde çözüyorlar da top ayağımıza geldikten sonra bakarız'a yöneliyorlar. E, birazcık daha topa yönelmek de gerekiyor bence e, futbolda. İşte bunu bu hafta yapmazlarsa sıkıntı çeker Vakıfbank. Ama e, kazandılar. Tebrik ediyoruz onları. E, Aksel'e de teşekkür ediyoruz. Çok iyi bir performans sergilediler. Geçen hafta beklemediğimiz, açıkçası bizim beklemediğimiz bir galibiyet aldılar iyi futbolla. Bu hafta da belli olmayabilirdi. Yani ucundan döndüler açıkçası. Beton Star elemişlerdi geçen hafta. Ee, ki Vakıfbank geçen hafta oynamadı. Mesela o da bir etken. Ki sen onu geçen hafta söylemiştin, oynamadılar demiştin.
Tabii.
Hani belki yenilebilir bu yüzden. Ama Vakıfbank ona rağmen yendi ve yoluna devam ediyor. Yarı finale çıktı.
Öyle. Bu maçı dediğimiz gibi Aksel de kazanabilirdi. Bu performansı ortaya koydular çünkü. Yani oyun olarak böyle bariz üstünlükle geçen bir karşılaşma değildi bu.
Hı hı.
Onu söylemek lazım. Ya şu kaleci bu hareketi yapmasaydı, o gol olmasaydı belki farklı bir şey konuşuyor olurduk burada.
Hı hı.
E, ama hani e, bazı şeyler kader mi diyelim, ne diyelim, e, önüne geçemiyorsunuz. E, arkadaş da izleyip e, herhalde neden böyle bir şey yaptığını anlamlandırmaya çalışıyordur.
Hı hı.
Eğer bulduysa neden böyle bir şey yaptığını yorum olarak yazarlarsa bize biz de öğrenelim.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü çok merak ettim. Gerçekten merak ettim. Hani bu hareketin manası ne olabilir? Çok merak ettim. Ee, çok goller kaçır, kaçırdı Aksel. Onu da bir kenara not etmek lazım.
Hı hı.
Vakıfbank'ın bu galibiyetinde şans faktörünün de ön planda olduğunu söylemek zorundayım. Ee, dediğin gibi bundan sonra yani Vakıfbank bu takım işte bu maçı da kazanır, şuraya da gider. Şöyle bir öngörü yapmaya yetecek bir performans ortaya koymuyor açıkçası. Ee, savunmasına özellikle ben dikkat çekmek istiyorum Vakıfbank'ın. Hani kağıttan kaplan derler ya, üf desen yıkılıyor oyuncular.
Hı hı.
Bu kadar kolay kendinizi bırakmayın beyler. Yani top oynuyorsanız Devam edin. Oyuncu hafif bir temasta bakıyorum oyuncu yerde. Bakıyorum oraya yıkılıyor, buraya yatıyor. Yani fena harcarlar.
Hı hı.
Dağıtırlar. Nitekim hakem oynattı neredeyse bütün pozisyonlarda bunlarda. Ee, hani Ankara'dan biz görüyoruz onun e, ciddi manada o oyuncuyu yıkacak kadar müdahale olmadığını.
Hı hı.
E, bir zahmet yanındaki hakem de görüyor.
Tabii canım.
Dolayısıyla buna dikkat etmelerini ben tavsiye ediyorum. Yoksa canları fena halde yanar böyle giderseler.
Eksikler de var, vardı ama Vakıfbank'ta yani geçtiğimiz haftalara göre. Okav yani e, ismi de ilk defa duydum öyle Okav ismi. İyi de oynadı bu hafta. Bakalım o eksikler dönecek mi? Önümüzdeki hafta neler olacak göreceğiz. Tebrikler tekrar Vakıfbank'a.
Tebrik ediyoruz. Ee, diğer takıma da teşekkür ediyoruz Aksel Bisiklet'e. Ee, bakalım Vakıfbank ne yapacak? Biraz sonra yarı final eşleşmesini de konuşuruz yine.
Aynen öyle.
Geçelim bir diğer mücadeleye. Baylan Su Sayaçları Yatsan mücadelesi.
Hı hı.
Ne diyorsun maça?
Yani Baylan e, yener demiştik. Yatsan'ı ben pek şanslı görmemiştim ama sen sanki Yatsan mı kazanır demiştin. Öyle hatırlıyorum ben.
Yok, ben de Baylan'a şans vermiştim.
Sen de mi Baylan demiştin? E, yenilgisi zaten şu anda üç takım vardı. E, C M S, Baylan, Gürmar. C M S elendi.
Gitti.
Baylan'la Gürmar kaldı şu anda namağlup şekilde, yenilgisiz şekilde devam ediyorlar. E, çok da iyi gidiyorlar. Bu hafta da Baylan açıkçası iyi bir futbol oynadı. Yani Yatsan da teslim olmadı ama Agit'in çok iyi kurtarışları vardı. Hakikaten çok iyi bir kaleci, çok iyi bir sezon geçirdi. Zaman zaman temposunun düştüğü ya da kurtarışlarının beklenen seviyede olmadığı mücadelelere çıktı ama genel profili bence çok iyiydi. Ben çok beğendim Agit'i. E, Doğan yine iyi bir futbol oynadı Yatsan'da. İlker, Türker, Can. Bu maçta da e, güzel işler yaptılar. Kötü oynadılar diyemem hiçbiri için açıkçası. E, Soner'in mükemmel bir golü vardı. Hakikaten çok harika bir gol attı. E, ikinci yarıya da golle başladılar. Bayağı da umutlu başladılar ama Baylan o üç ikiye geldikten sonra dördüncü golü atınca bütün ipini çekti yani. Tam böyle enerjiyi kapmışken e, Yatsan, tam o gücü almışken dördüncü gol olunca e, Jenga'da hani böyle ta, tam son taşı çekersin yıkılır ya, aynı öyle oldu. O ta, son taşı bir çektiler. Darman duman oldu Yatsan. Bu kadar da ol, olabilir miydi? Yani dört iki sonuçta bir tane daha atsanız dört üç olacak. Atamadılar. Atamayınca da e, düştüler oyundan haliyle. Baylan Su sayaçlarında da Çağlar, Asil mükemmel futbol oynuyorlar hakikaten. Onlara dikkati çekmek lazım. Yine Volkan.
Her hafta bahsettiğimiz isimler aslında.
Aynen öyle.
Yani belli bir standardı koruyorlar.
Aynen öyle. Kesinlikle. Ee, maça da golle başladılar. Yine bu taraftaki İlker de, Baylan'daki İlker de iyiydi. İbrahim de başarılı futbol oynadı. Ee, yani Genel olarak onlar da çok iyiydi ve hak ettikleri yere de gidiyorlar açıkçası. Ama geçtiğimiz haftaya göre Yatsan İzeltaş'ı mağlup etti. E, Futon'u elemişti Baylan. Daha rahat bir elemeden geldiler buraya. Daha zorlu bir elemeden geldikleri için belki de Yatsan bu maçta e, kaybetti. Ben öyle görüyorum. Çünkü Futon'u eleyip gelseydi buraya Yatsan o İzeltaş'taki performansını sergileyecek ve bu maçta belki de Baylan'ı eleyecekti.
İzeltaş karşısında zirveyi yaptı.
Aynen öyle.
Oradan geri düşüş yaşadı.
Bana öyle geliyor. Yani Baylan İzeltaş'tan daha iyi bir takım mı? Evet. Öyle. Ama yine İzeltaş da küçümsenecek bir takım değil. E, orada da bütün varını yoğunu ortaya koydular. Bu maçta da e, o kadar sergileyemediler. Baylan izin vermedi biraz da. Tebrik ediyoruz Baylan'ı. Kazandı. Kayıpsız devam ediyorlar.
Fizik gücü de ön plandaydı. Onu da söylemek lazım.
Evet, evet, evet.
Yani fazlasıyla oyuncular birbiriyle e, fizik, hani göğüs göğüse çarpıştılar tabiri caizse.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, kurşununuz biter süngüyü çıkarıp e, çarpışırsınız göğüs göğüse.
Tabii.
Çanakkale'de olduğu gibi. Burada da tabiri caizse öyleydi.
Hı hı.
Yani fizik gücü ön plandaydı bu maçta. Çok e, oyuncular karşı karşıya geldiler. E, burada da Baylan Su Sayaçları o gücünü iyi kullandı açıkçası.
Semih de mesela kaleci inanılmaz kurtarışlar yaptı Baylan'da üç bir iken özellikle.
Bu ciddi manada avantaj sağladı.
Yani takımı kurtardı. üç iki falan olsa orada belki üç üç olacak. İki kurtarış var. İnanılmaz. Onu da söylemek lazım. Semih'i de tebrik ediyorum.
Kaleciler açısından İzmir şanslı. Onu çok rahat söylemek lazım.
Evet, bayağı iyi kaleciler var. Aynen. Türk milli takımı gibi ya.
Her hafta aynen öyle.
Her kaleci iyi neredeyse.
Her, her kaleci iyi, doğru söylüyorsun. Burada tecrübe kazandı. Bana göre Baylan Su Sayaçları'nın tecrübesi bir adım daha onları öne geçirdi.
Hı hı.
E, haftanın en hareketli maçıydı bana göre.
Hı hı.
Yani iki dakika gözünü ayırmadan izlemiştir futbol severler bu karşılaşmayı.
Doğru.
E, Baylan'da özellikle İbrahim, ortalanda düzeltiyorum, savunmada Ünsal, ortalanda İbrahim dikine rahat oynayabilecek oyuncular. E, takımları açısından özellikle önemli isimler bana göre e, bunları kullanmalarında yarar var. Var mı ekleyeceğim maça dair?
Yoktur.
Geçelim bir sonraki maçımıza.
Gürmar, Bucamar.
Gürmar Bucamar mücadelesi altı iki, haftanın herhalde en rahat kazanan takımıydı Gürmar.
Evet, en rahat maçı oldu. Aynen. Gürmar ama yine maça e, pozisyon vererek başladı.
Tutuk başladı.
Her zaman öyle. Yani gol gol bulana kadar Gürmar bu problemi çok yaşıyor ki bu hafta da çok kritik bir maça çıkacaklar.
İlk on dakika bir bocaladılar sanki.
Böyle bir takım karşısında da değerlendiririz. Böyle bir sorun yaşarlarsa hakikaten e, ilerleyen anlarda bayağı bir e, sıkıntıya düşerler.
Geri dönülmez
İyi bir takım. Kesinlikle iyi bir takım. E, oynadıkları futbolla da şampiyonluğa doğru bir göz kırpıyorlar. Çok iyi de bir futbolculardan oluşuyor. Çok iyi futbolculardan oluşan bir takım.
profili var.
E, gerek Mervan olsun, gerek Fatih olsun, Sercan, Naim, e, Batıkan. Hakikaten iyi bir kadrosu var. Birbirine oynamaktan keyif alan ve birbirine alışkın futbolculardan da kurulu. Bana öyle geliyor. Ee, çok rahat oynadılar. Çok rahat bir galibiyet aldılar. Bir ara maç iki bir oldu e, Bucamar tarafından. Ama ya o kadar oldu. Başka bir varlık gösteremedi Bucamar. Ve e, kaçınılmaz sonda e, geldi onlar için de. Gürmar da yoluna kayıpsız bir şekilde devam ediyor. Tebrik ediyorum onları da.
E, kesinlikle böyle e, önemli bir noktaya temas ettin. Çok tutuk başlıyor Gürmar oyuna.
Hı hı.
Yani bir maçlık da değil bu.
Hı hı. Evet, her maç böyle.
Yani gol bulana kadar yaşadıkları o sıkıntı bir doğum sancısı gibi.
Panik var gol bulana kadar.
Yani e, hani bir çıksa da şu bir rahatlasak, şu gol bir gelse de rahatlasak der gibi.
Aynen doğru söylüyorsun.
E, onun sıkıntısını yaşıyorlar. Neden kaynaklanıyor bu? E, oturup üzerine bir kafa yormaları lazım. Ve işin enteresan tarafı, hani gol atamazsın tamam belli bir süreç ama bu süreçte çok fazla baskı yiyorlar. İlk on dakikalık bölümde Bucamar sanki bu maçın e, çok farklı kazanacakmış gibi bir oyun ortaya koydu.
Değil mi? Evet.
Araya bir iki tane de gol sıkıştırsaydı aynen öyleydi.
Profiller değişti yani. Sanki Bucamar Gürmar'mış gibi oldu.
Bir iki tane de gol sıkıştırsa araya bambaşka bir yöne çevrilebilirdi e, süreç.
Pozisyonda buldular. Evet.
Buna Gürmar'ın çok fazlasıyla artık bu noktadan sonra dikkat etmesinde yarar var. E, bu ilk on dakikayı özellikle çok iyi analiz etmelerini ben öneriyorum kendilerine. E, Bucamar bana göre bu maçı kaybetmesinin en önemli sebebi ne biliyor musun? Gürmar rakibine öyle bir alan açtı ki ilk on dakikada Bucamar çok fazla ümitlendi. Çok fazla. Hani şeydir, üniversite sınavına hazırlanırsın, bir kolay deneme gelir. Böyle işte tıp kazanacak puan çıkarırsın denemeden. Dersin ki tamam bu iş oldu falan. Ya bu umudu verdi. Ve kafa orada kaldı bana göre Bucamar'ın.
Hı hı.
Dedi ki biz bu maçı alacağız herhalde.
Biz bu takımı yeneriz.
Orada kaldılar. Ondan sonra o hücum isteği bir türlü bitmedi. Ve savunmayı o kadar boş bıraktılar ki yedikleri gollerde dikkat edersen hani evlere şenlik bir savunma.
Evet. Hep ceza sahası içerisinde oldu çoğu gol.
Yani kafa orada kaldı. Herkesin aklında gol atalım, gol atalım, gol atalım. Ya gol yer miyiz? Bunu kim tutacak arkadaş? <laughs> Diyen çıkmadı.
Diyen yok.
Hani biri de çıkıp Allah'ını seven savunmaya gelsin. Hani, hani bunu fiziki olarak demiyorum.
Demedi.
Mantık olarak, psikoloji olarak bir dönün arkadaş artık şuraya demeyince işin rengi değişti golden sonra. Ee, elendiler. Cezayı da böyle çekmiş oldular. Ee, Bucamar'ın attığı ilk gole ayrı bir parantez açmak lazım. Çok güzel.
Hı hı.
E, izlemesi keyifli bir goldü. Ona da dikkat etmek lazım. Naim Can'a ben burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. Ee, sol şeridin efendisi adeta.
Yani hiç mi izlemiyorlar?
Attığı gol evet çok güzeldi. Kendi yarı sahasından aldı.
Her hafta aynı adamı konuşuyoruz biz, değil mi?
Değil mi?
Ya ben olsam oynayan çıkarım, Naimcan diye bir oyuncu var, şuna bir çözüm bulun derim.
Aynen öyle.
E bundan sonra oynayacakları maçlarda Naimcan. Adam o kadar rahat gidiyor ki yani sanki e, ya en azından hani oynayan bariz gözünün içine soka soka gelen biri var.
Ama hangi birine önlem alacaksın ki abi? Bu- Yani Gürmar da evet.
Hani oto paralı oto yola para ödemiş de kimse dur demeden iki yüzde gidiyor gibi yardırıyor, geçiyor.
Tutması zor bence canım.
E, oynayacağı rakiplere söyleyelim. Naimcan'a bir dikkat etsinler bana göre.
Evet.
Can yakıyor çünkü.
Aynen öyle.
Önemli bir oyuncu. Estetik de bir oyuncu. Onu da ayrıca belirtmek lazım.
Tabii tabii çok iyi.
Teşekkür ediyoruz Bucamar'a. Gürmar'a da başarılar diliyoruz. Bu hafta yine rahat bir rakip bana göre oynayacakları biraz sonra değerlendiririz.
Evet. Evet, göreceğiz onu bakalım.
Son maç e, sürpriz C M S Jant Elem Wind Power iki bir Elem kazandı.
C M S Elem. Evet.
Yine bize gol attılar.
Attılar. Yani maça C M S iyi başladı.
Ne diyorsun? Çok iyi başladı.
Ee, tam böyle tahmin ettiğim gibi başladı benim açıkçası. Ha dedim yenecek yani. Hani beklediğimiz durum ortaya çıkacak. Ama sonra yani ne oldu ben anlayamadım. Kitlendi kaldı. Kend- gol yediler. Ee, o golü yedikten sonra da hiçbir varlık gösteremediler. Ferdi ileri uçta yani var mıydı yok muydu belli değil. Kaleci Mustafa'nın da tabii bu tarafta bu cephede kurtarışları çok önemliydi ama böyle otuz tane kırk tane pozisyonda bulmadı ya da her geldiği pozisyon olmadı C M S'nin açıkçası. Elem hakikaten iyi bir takım. E, orta sahada özellikle çok iyi karşılıyorlar rakiplerini. E, Caner yine e, ileriye doğru çıkışlarda çok iyi bir profil sergiledi. Takımını çok iyi yönlendirdi Elem'de. Onu söylemek lazım. Yine Arda'nın dikkat çekici bir performansı vardı bence takım adına, savunmada özellikle. Ee, Ali salladı bize maçtan sonra. Ee, nasıl elli birde konuştuğunuz favoriyi yendik biz diye. Her hafta söylesinler tarzında bir yorumu var tabii. Haklı o da. Ee, biz bir tarafı tercih ediyoruz.
Söyleyeceğiz.
Yani tercih etmek değil de tahmin ediyoruz. Ama Elem bu tahminleri boşa çıkartıyor oynadığı oyunla. Yani çok garip bir maçtı. Bir yerden sonra penaltılara gidecek havası çok vardı ama Elem Wind e, golü buldu öyle ya da böyle ve iki biri bulduktan sonra oyunu çok iyi kitleyebiliyor. Yani defans olarak, orta saha olarak oyunu çok iyi kitleyebilen bir takım Elem Wind. E, bunu çok iyi başarıyorlar. Birbirlerini çok iyi kontrol ediyorlar. Açıklarını çok iyi kap- kapatıyorlar e, arkadaşlarının. O yönden tebrik ediyorum Elem Wind'ı. E, geçen sene, geçen hafta Ekipsan'ı mağlup ettiler. Bu hafta C M S'yi mağlup ettiler ki C M S küçümsenecek bir takım da değil açıkçası.
iki birden sonra biraz C M S açılmaya başladı ama ondan sonra tren kaçmıştı zaten yani.
İş işten geçti.
İş işten geçmişti zaten. Olmadı yani, olmazdı.
Bu maçta bana göre e, kafasında maçı oynayanlar vardı bir taraf. Bir tarafta sahada oynayanlar vardı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani C M S büyük ihtimalle pazar gününden önce bu maçı oynadı kafasında ve turu atladı kendince. Sahaya çıktığında e, turu geçmek için yapacak bir şey yoktu. Zaten geçmişlerdi kendi kafalarında.
Hı hı.
Diğer taraftaysa maç sahada kazanılırın e, hazzını geçen hafta almış bir Elem vardı.
Hı hı.
Çıktılar, aynı parolayı uyguladılar ve onlar da sahada oynadılar, geçtiler. Burada bir rehavetin ve inanmışlığın bence mücadelesi vardı. İnanmışlık burada galip geldi. Bu maç hani ilk dakikadan son dakikaya kadar Elem'in biz bu maçı alırız, biz bu maçı alacağız inancıyla oynandığını, hatta birkaç gün oynasan, oynansa yine Elem'in kazanabileceği bana göre bir maçtı bu.
Evet, sabaha kadar oynansa Elem yenerdi.
Çünkü ciddi manada inanmışlardı.
Doğru.
Müthiş bir golle başladı C M S.
Doğru.
Hem Tugay hem takım o müthiş gole takıldı kaldı. Sonrasında Tugay'ın kaçırdığı goller.
Hı hı.
Atsana bir tane daha, müthiş bir gol atmışsın. Bir tane daha bulsana, pozisyon da bulmuşsun, fırsat da yakalamışsın. Hani çerçeveyi tuttursan belki gol olacak. E bunu başaramıyorsun. Diğer tarafta geriye düşmesine rağmen inatla, ısrarla, senin de bahsettiğin gibi e, tabiri caizse bir ölüm kalım mücadelesi veren, topyekün bir e, savaşın içerisine girmiş gibi birbirinin açıklarını kapatmaya çalışan bir Elem.
Hı hı.
Çok iyi iş yaptılar, kazandılar. Bize de sallamakta sonuna kadar haklılar.
Kesinlikle.
Farklı şeyler söyleyecek miyiz biraz sonra eşleşmelerde? Muhtemelen söylemeyeceğiz. Ama belli mi olur? Ben bakıyorum ekip sanı yediler. C M S geldi, onu yediler. E, şimdi sıradaki takıma e, Baylan'a Allah kolaylık versin.
Geçelim istersen abi.
Geçelim.
Aynen.
E, önce bir haftanın sekizini getirelim ekranlara.
Önce tabii haftanın sekizi.
Hazırsa yönetmenimizden. Armağan'cığım senden rica edeyim.
Ee, kalede Mustafa, ben de okuyamıyorum Fatih abi. Taşıtan sanırım.
İsimlerini okusan yeterli herhalde.
Atakan var yine.
Evet.
Ee, Gürkan aynı şekilde savunmadaki diğer isimlerden. Arda benim dikkatimi çeken bir oyuncuydu. O da hak etmiş olduğu yeri. Müslüm yok, Naimcan pardon. Naimcan, Volkan ve İbrahim Uçar.
Naimcan.
İleri uçta da İbrahim var. O da hak etti olduğu yeri bence. İyi işler yaptı o da bu hafta İzmir'de.
Haftanın karesi, kareasını da ekrana getirelim.
Kareas'ta takımında L M Wind Power. Oyuncusu Baylan Su Sayaçlarından İbrahim Uçar. Altın eldiven yine L M Wind Power'dan Mustafa.
Gol kralı da yine İbrahim Uçar oldu Baylan Su Sayaçlarından.
Kaleci Mustafa hak etti ama yani.
Tabii tabii.
Çok iyi performans sergiledi.
Tabii.
O da takımına ayak uydurdu.
Aynen öyle.
Yoksa hani kaleci patlasa olmuyor. Kale iyi olsa takım bir şey yapaması olmuyor.
Aynen öyle.
Uyum iyiydi. E, o açıdan da bu e, haklı gururu yaşadı onlar da. Eşleşmelere bakalım. Elem, Baylan saat on üçte ve on dörtte oynanacak maçlar İzmir'de.
Hı hı.
Önce Baylan Su Sayaçları, Elem, Windpower. Ne diyorsun maça?
Hı, güzel maç. Zaten şimdi hala sallıyorlar. E, Muro isimli kullanıcı Element Power yine yendi, yine yanıldınız demiş. Göksel Bey de Fener basket maçı kaç olur? Bir de ona onu sallayın demiş. <laughs> Sallıyoruz yani. Ee, sen ne düşünüyorsun abi? Senin
Sallayalım o zaman yine. E, Elem yenilir.
<laughs> ya şu açıdan da bakıyorum.
Kaçarı yok.
Şimdi iki tarafta da yenilgisiz iki takım var. Gürmar ve Baylan. İkisi de böyle finali çok istiyor. Elem de çok istiyor. Aynı şekilde e, Vakıf da kesinlikle.
Vakıf da istiyor. E, ben de istiyorum.
Yani artık yani aynen artık burada e, takımların ne yapacağı çok önemli değil.
Herkes istiyor yani.
Yani kim kimi, kimi yenerse şey olmuyor. Sürpriz olmuyor.
Sürpriz olmaz diyorsun.
Yani yarı final, final buralara geldiyse takımlar iyidir. Ama bir tık daha ağır basan taraf benim için de açıkçası bu maçta Baylan. Yani çok istikrarlı geldiler. Kazanarak geldiler. Ama Elem de elem veriyor takımlara. <laughs> Hakikaten dert tasa veriyor. Hiç belli olmaz. Yani e, eli edebilir. Elerse de vallahi helal olsun yani.
Yok. E, iki bin iki Dünya Kupası'nı hatırlarsın.
Değil mi? Artık Türkiye gibi oluyor değil mi?
Şampiyon oluyor muyuz? Olduk mu? Elem işte bizim Türkiye gibi iki bin iki Dünya Kupası'nda.
<laughs> Bir yere kadar diyorsun.
Gittik mi? Geliyor muyuz acaba? Son dakika altın goldü vesairedi bilmem neydi derken
Bu sefer Brezilya çıkıyor karşısına yani.
heh, çıkıyor, indiriyor. Üçüncülük maçı oynar diyorum ben.
Ama güzel maç olur.
Elem Windpower için üçüncülük maçı oynar.
Doğru. Güzel maç olur. Teslim olmaz.
Olmaz canım.
Öyle fark atamaz bence Baylan diyormuşuz. Fark atıyorlarmış. Atamaz yani oyunu iyi kitleyen, oyunu iyi okuyan bir takım. Ki Baylan'ın üzerine de çok çalışacaklardır. Ellerinden geleni de yapacaklardır kazanmak adına. Ee, başarılar diliyorum iki takıma da ama bence Baylan kazanır.
Yani bence de Baylan kazanır. Dediğim gibi Elem'i ben iki bin iki Dünya Kupası'ndaki Türkiye'ye benzetiyorum. Üçüncülük maçı oynarlar ve üçüncü olurlar diyorum, <laughs> diyorum. Oynanırsa eğer.
Oynansa üçüncü olurlar evet.
O da Vakıfbank'ta oynarlar, onu da söyleyeyim. Diğer maçı Gürmar, Vakıfbank.
Gürmar bence de. Gürmar kazanır.
Gürmar bence de kazanır.
Ya benim için Gürmar Baylan finalin adı açıkçası.
Ee, bence de öyle. Baylan Gürmar yakışır mı? Yani.
Kesinlikle yakışır. Yani orada da birbirine benzeyen çok futbolcular var karşılıklı. Ee, yani biz tahmin yürütüyoruz yanlış anlaşılmasın ama bence Gürmar Baylan olur. Ee, Bayağı da iyi takımlar. Elem de burayı hak etti. Yarı finali hak etti.
E geldi ki yani sonuçta hak etti.
Finali de hak ediyor. Buraya kadar geldiyse finali de hak ediyor. Ama e, bence bu maçta da Vakıfbank'ta yine inişli çıkışlı bir performans sergilese de e, Gürmar'ın ama Vakıfbank erken bir gol bulursa Gürmar yine sallanır. Ona da dikkat etmeleri gerekiyor. O kadar panik yapmamaları gerekiyor. E, Gürmar'ın kazanacağını düşünüyorum ben bu maçta da.
Ben de Gürmar'ın kazanacağını düşünüyorum. Ee, bakalım ne olacak? Maçlar saat on üçte ve on dörtte bir kez daha hatırlatalım İzmir'de.
Aynen.
Teşekkür ediyorum Armağan'cığım.
Ben teşekkür ederim Fatih abi.
Takımlara da şimdiden başarılar dileyelim.
Başarılar diliyoruz aynen.
Sizlere de teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Bizleri izlediğiniz için elli birinci dakikanın burada sonuna geldik. Ee, yarı final heyecanını yaşayacağız hep birlikte İzmir'de. Sonrasında yine değerlendirmelerde bulunulacak maçlara dair. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.